Yunanistan Golden Vize programı ne zaman bitiyor? Bu soruyu tam anlamıyla cevaplayabilmek için öncelikle programın tarihçesine bakmamız lazım. iki bin on üç yılında başlayan Yunanistan Golden Vize programı doygunluk seviyesine ulaştıktan sonra iki bin yirmi bir yılı itibarıyla belirli kısıtlamalara tabi olmuştur. Daha önce istediğiniz herhangi bir evi herhangi bir şehir ya da metrekare sınırlaması bulunmaksızın iki yüz elli bin euro bedelle alabilirken yirmi bir yılı sonrasında ilk etapta Atina, Selanik gibi büyük şehirlerde beş yüz bin euroya alt limiti çıkartarak böyle bir değişiklik yapılmıştır. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört yılı itibarıyla da sadece Atina'nın Pire bölgesinde olacak şekilde iki yüz elli bin euro normal evler için sabit bırakılmıştı. Bugün iki bin yirmi beş yılı için konuştuğumuzda ise sadece daha önce atıl durumda bulunan ticari ya da tarihi binaların dönüşümü için iki yüz elli binden yararlanılabilmektedir. Normal evler sekiz yüz bin euro olduğunu söyleyebilirim. Diğer ülke Golden Vize programlarını da baz aldığımızda şu anda mesela Portekiz Golden Vizesi için daha yüksek miktarlar ödemeniz lazım. Aynı şekilde Yunanistan'da da şu anda bu tarihi ve daha önce ticari amaçla kullanılan bölgeler bittikten sonra komple sekiz yüz bin euroya çıkartılacak ve Golden Vize'ye uğraşmak artık zor hale gelecektir. O yüzden şu anda almak mantıklı görünüyor diyebilirim.